Selam arkadaşlar, herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu günler dilerim. Bugün geldim zeytinliği dolaşmaya. Bir de 10 gün önce falan bir şeftali fidanı ekmiştim zeytinliğe. Hem ona bakayım, onu sulayayım. Hem de zeytinler ne durumda ona bakacağım. Burası Kaz Dağları'nda Zeytinli köyünde bağlı. Bir zeytinlik işte, zeytin bahçeleri, zeytin tarlaları. <coughs> Oy. Çok bayır ya. Bizim tarlaya da geldik zaten. Şu kireçli olan ağaçlar, şu taraf bizim. O şeftali fidanımız güzel. Güzel gerçekten. Vallahi ben bu kadar tahmin etmemiştim. Gerçekten harika ya. Yemyeşil. Şunu şöyle koyayım.
Evet. Şeftali fidanımızı suladık arkadaşlar. Gerçekten iyi durumda. Güzel durumda, ters ışık oldu. Şöyle çekeyim. Şuradan çekeyim. Evet, böyle fidanımız büyüyecek. Büyüyecek, ağaç olacak. Şimdi gelmişken zeytinleri de bir dolaşayım. Zeytinler daha ufak ve buruşuk. Bu sene beklenen rekolte yok. Bu sene beklenen rekolte yok. Olsun olduğu kadar. Bakalım bir iki ay daha bekleyeceğiz. İnşallah olgunlaşacak. Bunlar da budama yaptığımız zaman bu tarafa yığmıştım. Budadığımız dalları. Kuruduğu zaman şey yaparım diyor. Bunlar güzel oluyor ya. Bunları kesip testereyle küçük küçük mangalda yakmaya. Çok düşük verim ya. Çok az zeytin var. Olsun olduğu kadar, ne yapalım. Burada da meşeler çıkmış. Meşe ağacı çıkmış. Evet, şeftali fidanımız böyle. Güzel. Maşallah büyüyor. Ara ara gelip gene ben sulayayım bunu.
Şu yukarı tarafa hep benim niyetim bir kepçe getirip şu yukarısını düzletip oraya 40-50 metrekare ufacık bir ev yapmak ama dur bakalım ileride. İleride kısmet olursa. Burası da zaten giriş olacak. Şu iki ağacın arasına demir kapı yapacağım. Burası iki ağacın arası demir kapı olacak. Tabii ki böyle o beton direkli tel çit de olacak. Burasını kepçeye düzelttiğim zaman arabayla buradan girdiğim zaman kapıdan şuralarını düzelteceğim. Şuradan sol yapıp bu tarafa doğru bir manevra yaptığım zaman burasını taş döşeyeceğim. Sonra arabayla geri geri gelip arabayla geri geri şu şeftalinin olduğu yerde birazcık düzletip şu arayı. Araba gene çıkışa hazır olacak burada. Yukarıda da zaten 40-50 metrekare ufak bir ev. Bu yolun da tabii biraz düzeltilmesi gerekiyor. Mantar toplamaya gidecektim bu hafta. Gidemedim. Dediler daha henüz olmaz mantar. İyi dedik, biz de ne yapalım, bir bileni dinleyelim. Demek ki biliyorlar ki konuşuyorlar. Ama önümüzdeki haftalarda olur. Kasım'a doğru. Bir iki yağmur daha yağarsa o zaman mantar olur. Buralardan şey de gözüküyor böyle. Bilmiyorum kamerada gözüküyor mu? Edremit Körfezi denizi olduğu gibi gözüküyor. Karşıda Madra Dağları, Ayvalık'a doğru. Bak buradan bakınca şey de gözüküyor. Midilli Adası da gözüküyor. Zaten arka tarafımız Kaz Dağları. Böyle bir yer işte burası. Ama güzel bir yer. Ben seviyorum, benim hoşuma gidiyor. Ama bu yolu bir kepçeyle düzeltmek gerekiyor ya. Başka türlü olmaz bu iş.
Ne yapalım, önümüzdeki yaza doğru yapacağız yavaş yavaş. Her şey bir kerette olmuyor. Her şey bir kerette olmuyor. Ah, şurası gölge, şuraya oturayım biraz da. Hem dinleneyim hem de biraz sohbet etmiş oluruz. Ah, buranın da şeyi bak, her taraftan gözüküyor ya, manzarası güzel. Ta karşıdaki o dağlar gözüküyor ya, Madra Dağları. Tam kamerada gözüküyor mu onu bilmiyorum ama o burun gibi orası Gömeç. Gömeç'in hemen arkası Ayvalık zaten. Şöyle.